İngiltere'ye gitmeden dikkat edilmesi gerekenleri sıralayacak olursak işte kapkaç, asla bir şeylerinizi saçmayın. Hiçbir şeyinizi bir yere koymayın. Cebinize koyun. Elinizi yıkıyorsunuz, yüzüğünüzü cebinize koyun, çantanıza koyun. Çantanızı böyle omuzdan yapın. Telefonunuzu kalabalık yerlerde çıkarmayın. Yürüyen merdiven olayı var, çok garip. Hani biraz ters. Sağda durmanız gerekiyor. Soldan gidince bayağı cık cıklıyor insanlar. Çok gergin, herkes bir yere yetişmeye çalışıyor. Onun için ona da dikkat edin. Müzeler ücretsiz arkadaşlar. Sadece bu Sherlock Holmes tarzı özel müzeler ücretli. Onlara da biz açıkçası girmedik yani. Hani Sherlock Holmes ben seviyorum ama öyle ölmüyorum. 25 pound verecek kadar Sherlock Holmes sevmediğim için gitmedim ama hayranıysanız gidersiniz. Harry Potter müzesi var mesela. Şehire böyle 45 dakika, çekim stüdyoları var, çekildiği yerler var. Yani çok pahalı, ona da gitmedik. Onlar ücretli tabii, çok yüksek ücretlerde. 20-25 pound'dan aşağı bir müze tutarı yok. Fakat işte British Museum, Tate Modern, işte Victoria Albert Müzesi, bunlar ücretsiz. Hatta ücretsiz 20-30 tane müze var yani internetten ekstra araştırarak böyle müzelere meraklıysanız gidebilirsiniz. Biz mesela bir günde bütün müzeleri gezdik. 1-2 saat yeter arkadaşlar yani bir arkeoloji okumadıysanız, tarihçi değilseniz, bir İlber Ortaylı değilseniz gerek yok. Hayat sokaklarda, tamam işte 2 saat görüp geçiyoruz. Mısır'da bile dediler ki Mısır Müzesi'ni işte 3 ayda gezersiniz bilmem ne. Tamam abi, 2 saat mumyaları gördük, yapıları gördük, firavunları görüp çıktık. Yani işte ben mesela St. Petersburg'da Hermitage Müzesi'ne gittim. 2 saat mecbur geziyorsunuz. Tablolara hızlı hızlı bakıp zaten dönüşte çok merak ediyorsanız vloglar var, canlı videolar var. Girip açıp okuyun. Sokaklar bizi daha çok mutlu ediyor açıkçası. Hava durumu şöyle. Diyelim ki çok yağmura yakalandınız arkadaşlar. Böyle Türkiye'deki gibi 8 saat yağmıyor. Yağıyor 20 dakika, hayvan gibi affedersiniz yağıyor. Hemen o sırada bir yere girin, bir mağazaya girin, bir kahve için, bir çıkın, duruyor zaten. Sonra hemen geri çıkabilirsiniz. Çok yağmur durumunu dert etmeyin. Bu şekilde gidiyor. Bu arada bu ücretsiz müzelere bizim gittiğimiz çok sezon olmadığı için rahatlıkla hepsine girdik. Rezervasyon da yaptık tabii ki ama hiç sormadılar. Siz gitmeden mutlaka rezervasyon yapın British Museum'a, National Museum'a. QR'ınızı alın. Ona göre giriş yapın. Biz mesela 3-4 kere rezervasyon yapabildik British Museum'a. Hani bir kere yaptık silindi diye gerilmeyin. Tekrar tekrar rezervasyon yapabilirsiniz. Şimdi video bir tık uzadı. Kusura bakmayın, bu kadar uzun tutmayacaktım. Videonun bu kısmına gelenler için bonus bilgiler vereceğim. Hani benim gibi mekanda suya ekstra ödeme yapmayı sevmeyenler için müthiş bir önerim var. İngiltere'deki publarda, restoranlarda su ücretsiz. Ben bu bilgiyi hiçbir yerde duymadım, görmedim. Tamamen kendimiz keşfettik. Oturduk baktık, bayağı su bardağında bize su geldi. Bayağı sordum bu ne dedim. İşte free dedi, çeşme suyu dedi. Çeşme suyu Londra'da içiliyormuş, haberiniz olsun. Böyle publarda sebiller var. Gidip sebile mis gibi basıp dilediğinizce su içebilirsiniz. Hatta biz işin boyutunu abarttık. Direkt yolda yürürken